Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir dakika. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar futbolu bulma, yani futbolcuyu, oyuncuyu bulmaya çalışacağız. Bazı yıllar verecek, takım hangi yıllarda hangi takımlara gittiğini gösterecek. Geçiş yaptığını, transfer olduğunu gösterecek. Biz de o oyuncuyu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Benim çok bilgim yok. Bazı futbolcuları bilebilirim ama çoğunu büyük ihtimal bilmeyeceğim. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Başla dedim. 2008'de Genk diye bir takıma gitmiş. 2011'de Chelsea. Aa, evet. Tamam. Biz durduralım, öyle devam edelim arkadaşlar. 2007'de Lille'de oynamış. 2012'de Chelsea'de oynamış. 2019'da Real Madrid'e gelmiş. Benim aklımda bir şey var. Rüdiger olabilir mi acaba? Olmayabilir ama. Bilmiyorum demiştim size. Ya. Ya. Neyse dur. Şimdi 2017 yılında Real Madrid'de, 2018 yılında Dortmund'a gitmiş, 2020'de Inter'e gitmiş, 2021'de Paris'e gitmiş. Bunu hiç bilmiyorum. Sadece aklımda bir fikir var, yanlış olabilir. Bakıyoruz. Hakimim ya. Şimdi burada bu takımın adını bilmiyorum <laughs> ya, okuyamam. 2012'de bu takımda işte bilirsiniz siz. 2014'te Twente diye bir takımda, 2016'da Ajax'ta, 2020'de Chelsea'de. Bilmiyorum ya. Şey olabilir mi? Bu sefer aklıma geldi yine bir şey. Evet. Bakıyorum. Yes. Gördükten sonra hatırlıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Tamam. Devam. Havatski Sportski Kulüp'te 2003 böyle takımlar bilmiyorum. 2004'te iki kere transfer olmuş bir takıma. Sonra 2008'de Tottenham'e gitmiş. 2012'de Real Madrid'e gitmiş. Kim olabilir?
Bilmiyorum ya. Luka Modric. Oh, gördükten sonra hatırlıyorum arkadaşlar. Evet. Yine bu adını takımını bilmiyorum. 2010'da o takımda oynamış işte, adını bilmiyorum. 2012'de Inter'de oynamış. 2015'te Real Madrid'de oynamış. 2018'de Chelsea'de oynamış. Bakıyorum. Aklıma Real Madrid'den Chelsea'ye 2015 yılında. Kim olabilir ki? Hatırlamıyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Kim çıktı? Bir dakika, geri saracağım arkadaşlar. Kim çıktı? Devam. Kovacic. Oha. Bu ne takımmış bu? 2012'de yine adını bilmediğim bir takımda. 2014'te Salzburg'da, 2019'da Liverpool'da, 2020'de Southampton'da, 2021'de Liverpool'da, 2022'de Monaco'da, bilmiyorum yine. Bilmiyorum gerçekten. Gördükten sonra hatırlıyorum yine arkadaşlar. Hep yani bir tane bilemedik be. Böyle bir şey görmedim. Bunu hiç bilmiyoruz. Ben bilmiyorum. 2005'te bir takım. Bilmiyorum adını. 2006'da bir takım. 2008'de bir takım. 2010'da Dortmund. 2014'te Bayern Münih. 2022'de Barcelona. Robert Lewandowski olabilir. Bence Robert Lewandowski. Evet. Lewandowski çıktı. Ajax'tan Tottenham'a gitmiş. Bir dakika, bilmiyorum. Ajax'tan Tottenham'a gitmiş. Tottenham'dan Inter'e, Inter'den Brentford'a, Brentford'dan Manchester United'a. Kim olabilir? Hiç bilmiyorum. Aklımda bir isim var ama olmayabilir o. Eriksen mi? Hiç bilmezdim zaten. 2014'te Chelsea'de, 2015'te Bremen herhalde bu takımın adı. 2017'de Chelsea'de, 2022'de Barcelona'da. İki kere Chelsea'ye gitmiş ve Barcelona'da şu anda kim var?
Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmezdim zaten. <laughs> Beatles Jobs diye bir takımdan Bayern Münih'e gitmiş. Sonra David mi? Davis mi? Davis. Ya söyleyemedim. 2016'da bir takımda, 2017'de bir takımda, adlarını bilmiyorum o takımların. 2019'da Ajax'a gitmiş. 2022'de Manchester United'a gitmiş. Ne hatırlamıyorum. Aklımda bir tane isim var ama. Abi bu nedir ya? Hiç tanımadığım kişiler. 2004'te Barcelona'da oynamış. 2021'de Paris'e gitmiş. Düşünüyorum ama büyük ihtimal biliyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal biliyorum. Hemen reklamı atlayayım. Neyse arkadaşlar ya, bitti zaten. Devam. Bitmedi. Böyle bir şey olamaz. Devam. Ben biliyorum. Ben biliyorum arkadaşlar ama evet tamam buldum, tamam. Bir şey demeyeceğim. Şimdi 2005'te bir takımda, 2007'de Benfica'da, 2010'da Real Madrid'de, 2014'te Manchester United'da, 2015'te Paris'te, 2022'de Juventus'ta söyleyemedim. Şey olabilir mi? Di Maria. Angel Di Maria. Angel Di Maria. İşte. Evet, iki tane buldum. Hatta üç tane buldum. Lionel Messi'yi de biliyordum. Ama başka takıma gitmedi mi diye aklım karıştı. Gitmedi ama. 2011'de bir takımda, 2015'te Roma'da, 2017'de Chelsea'de, 2022'de Real Madrid'de. Kim var bilmiyorum. Bunu biliriz arkadaşlar. Bunu herkes bilebilir. Bu büyük ihtimal Erling Haaland. Evet, Erling Haaland olabilir. Evet, Erling Haaland diyorum ben. Yo hayır, Erling Haaland değil ki. Erling Haaland 2016'da Manchester United mı? Ben biliyorum ki ya. Ya.
Biliyordum ya. Öyle kanat olmadığını. 2010'da bir takımda, 2012'de bir takımda, 2014'te bir takımda. Hiç bilmiyorum bu takımları. 2020 Porto'da, sadece onu biliyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Hiç bilmedim takımlarda oynamış. 2015'te Dortmund'da oynamış. 2019'da Chelsea'ye gitmiş. Kim olabilir? Tamam ya. Busik. 2016'da takımın adını biliyordum. Unuttum. 2020'de de Juventus'a gitmiş. Mike Kane. Ha, bir dakika, bir dakika, burada durduralım şimdi. 2002'de Porto'da, 2003'te Manchester United'da, 2009'da Real Madrid'de, 2018'de Juventus'ta ve 2020'de Manchester United'a geri döndü. Benim en yani Messi mi Ronaldo mu deseniz Ronaldo ve bu takımlara gitmiş kişi tabii ki Cristiano Ronaldo. Evet. 4 tane bildim. 2012'de bilmiyorum, 2013'te bilmiyorum, 2016'da Sampdoria'da, 2017'de Sporting'de, 2019'da Manchester United'da da okumamıştım. Yine Portekizli birim. Portekiz yani Sporting'de 2017'de, 2018'de Lille'de, 2019'da Milan'da. Bu büyük ihtimal Leao olabilir mi? Leao. Rafael Leao. Evet, 5 tane buldum. Yok. 5 tane, evet 5 tane. Bunu hiç bilmiyorum. Hemen geçelim bunu. Hiç bilmiyorum. Yani ben arkadaşlar şu anda 24'te 6 tane buldum sadece. Yani böyle bir şey olabilir mi? Atletico Madrid'de 2012'de, sonra 2013'te bir takımda, 2014'te bir takımda, 2015'te Atletico Madrid'e geri dönmüş, 2020'de Arsenal'a gitmiş. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Parti 2013'te bir takımda, 2015'te bir takımda, 2017'de Dortmund'da, 2022'de Manchester City'de Haaland. Ne?
Oh, kalbim ha. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bunu hiç bilmiyorum zaten. Bunu geçeceğim. Anlamadım. Nasıl Haaland değil ya? Bu takımları hiç bilmiyorum ki. 27'de 6 yaptım sadece ya. Sadece 6'sını bildim, 21'ini bilemedim arkadaşlar. 21'ini bulamadım ya. Bilemedim. Tamam bak bunu bile belki bilebilirim. Belki. 2005'te aha bunu biliyorum sanki. 2006'da bilmediğim takım. 2007'de Ajax, 2010'da Liverpool, 2014'te Barcelona, 2020'de Atletico Madrid ve 2022'de yine bilmediğim takım. Luis Suarez diyeceğim ben. Luis Suarez olabilir. Bakıyoruz. 7. 28'de 7 bildik. Şimdi bir dakika. Büyük takımlardan geçmiş. Ha bunu da biliyorum arkadaşlar, ben bunu da biliyorum. 2005'te bilmediğim takım, 2006'da bilmediğim bir takım, 2010'da Napoli'de, 2013'te Paris'e gitmiş, 2020'de Manchester United'a gitmiş, 2022'de Valencia'ya gitmiş. Edinson Cavani diyeceğim ben. Cavani olabilir. Cavani büyük ihtimal. Büyük ihtimal Cavani arkadaşlar. Evet, Edinson Cavani. 8 bildik arkadaşlar. 30 sorudan 8 bildik. 2017'de bir takım, 2019'a bir takım, 2020'de Benfica'ya gitmiş, 2002'de Liverpool'da zaten bilemezdim. 2005'te bunu bilebiliriz bir dakika. 2005'te bir takımda Southampton'da söyleyemiyorum bunu. Tottenham 2007'de Tottenham'a gitmiş. 2013'te Real Madrid'de, 2020'de yine Tottenham'a gitmiş. 2021'de yine Real Madrid'e gitmiş ve 2022'de bilmediğim bir takıma gitmiş. Yani düşüş yapmış herhalde. Kim olabilir bilmiyorum. Bale mi? Bildim vallahi bildim. Bildim. Bale dedim, Bale'di çıktı. 9 tane bildik arkadaşlar. 10 tane bilelim bari. 10 tane. 10 tane bilelim diye düşünüyorum. Biliriz diye düşünüyorum. Bir dakika. Şimdi bilmediğim bir takıma gitmiş. Son 2018'de Fiorentina'ya git. Fiorentina mıydı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Unuttum. 2021'de Juventus'a gitmiş. Bilmiyorum.
Vlahovic. Allah'ım. 2009'a bilmediğim bir takım. 2013'te Leverkusen'e gitmiş. 2015'te Tottenham'a gitmiş. Aklımda bir isim var. Evet, son. Doğru tuttu valla. Gerçekten doğru bildim. Yalan yok. Bir dakika, 10 olduk şimdi. 2010'da bir takımda, 2013'te Celtic'te, 2015'te Southampton'da, 2017'de Liverpool'da, yine Southampton'u söyleyemiyorum. Hala söyleyemiyorum. Şey olabilir mi? Solo, Van Dijk, Van Dijk'mış. Van Dijk hiç bilmiyorum. <laughs> 2014'te bilmediğim bir takım, 2015'te Ajax'ta, 2019'da Barcelona'ya gitmiş. Kim olabilir? De Jong mu? De Jong olmuş o. 2010'da bilmediğim bir takım, 2018'de Villarreal'e gitmiş ve 2018'de yine dönmüş o takıma. Bunu hiç bilmezdim zaten. 2016'da Amerika takımda, 2019'da Ajax'ta. Amerika bu ne? Meksika'ydı ya, evet. 2005'te bir takım, 2010'da bir takım, 2011'de dur bir dakika, bunu bilebilirim. 2011'de bir takım, 2014'te Real Madrid, 2019'da Paris Saint-Germain'e gitmiş. Ben aklımda Ramos mu acaba diye düşünüyorum. No. Aa, Navas. Abi, ben eski takımlarını hiç bilmiyorum o yüzden. Hiç bilmiyorum. O yüzden karışıyor, karışıyor gidiyor. 2010'da bir takım, 2012'de bir takım, 2014'te Napoli'ye gitmiş, 2022'de Chelsea'de şu anda. Şey bu olabilir. Adını unuttum. Kimdi? Koulibaly'ydi. Adını unuttum. 2015'te Monaco'da, 2017'de Paris'te. Kim bunu herkes bilebilir. Tabii ki de Mbappe. 2015'te Rennes'te, 2016'da Dortmund'da, 2017'de Barcelona'ya gitmiş. Kim olabilir? Hatırlamıyorum, evet, bilmiyorum. Dembele. 11 bildik bu arada arkadaşlar. Evet, bir dakika durduralım burada. Santos 2009'da Santos'ta, 2013'te Barcelona'da, 2017'de Paris Saint-Germain'e gitmiş. Ben Neymar Junior diyeceğim arkadaşlar. Evet. Doğru çıktı. 12 yaptık. 2015'te bir takımda, 2016'da bir takımda bilmiyorum. 2017'de Watford'da, bir dakika durduralım. 2018'de Everton'da, 2022'de Tottenham'da şey olabilir mi bu? Hurricane. Aa, biliyorum ki Hurricane önceden de iyi takımlara gitmiştir zaten büyük ihtimal. Frankfurt, bunu hiç bilmiyorum. Bunu bilmem zaten. 45'te 11 bildik arkadaşlar ya. Böyle bir şey görmedim ben. 2014'te Villarreal'da, ya söyleyemiyorum, boş ver. 2018'de Atletico Madrid'de ve 2019'da Manchester City'ye gelmiş. Aklımın dilimin ucunda, pardon. Dilimin ucunda neydi adı, neydi? O biliyordum arkadaşlar ya. Ya biliyordum ya. 2006'da bilmediğim bir takımda, 2010'da Marsilya'da, 2012'de Chelsea'de. Kim olabilir bu bilmiyorum. Evet. Bunu zaten hiç bilemedim. Bunu zaten hiç bilemem arkadaşlar. Direkt geçerim. Videonun süresi uzamasın. 2016'da Ajax'ta, 2022'de Inter'de bir şey olabilir mi? Martinez. Ona neymiş? 2011'de Liverpool'da, 2015'te Manchester City'de, 2022'de Chelsea'ye gitmiş. Kim olabilir? Sterling. 2013'te bir takımda, 2013'te yine bir takıma gitmiş. 2014'te eski takımına geri dönmüş. 2021'de Manchester City'ye girmiş. Allah'ım. Oyuncuyu biliyorum ama gittiği takımları bilemiyorum. 2009'da bilmediğim bir takım. 2014'te Atletico Madrid'de, 2019'da Barcelona'ya gitmiş. 2021'de Atletico Madrid'e geri dönmüş. Kim olabilir bu? Şey olabilir mi? Bunda bir isim var ama. Ha, yorumlara yazın diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İzlediğiniz için bir dakika. Evet. Kaç dakika olmuş? Görmüyorum burada. Bir dakika arkadaşlar.
Neyse, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız, bulmaca istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazabilirsiniz eğer gelmesini istiyorsanız. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayın ve attığım videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.